Toprağın elerim aman aman ele, erim ölem ölem dumanlı dağlar.
Dağlar senin ne karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boynun eğmiş derdin var, ölem ölem derdin var, aman aman dumanlı dağlar. Lale sümbül boynun eğmiş derdin var, aman aman derdin var, ölem ölem dumanlı dağlar.
Bo tişkî sor heye bêr tevê diştî.
El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Benim yursuz kalışıma ne deyim, ölem ölem ne deyim, aman aman dumanlı dağlar. Benim yursuz kalışıma ne deyim, ölem aman ne deyim, ölem ölem dumanlı dağlar. Değme tabip sızılıyor yaralarım, yaralarım. Gül döndükçe kan ağlıyor yaralarım, yaralarım. El değdikçe kan ağlıyor yaralarım, yaralarım. Hangi taş büyükse git vur başını, hangi taş büyükse git vur başını. Ben bitirdim sana olan aşkımı, sevdasına bile layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin.
Lo beşta da.
Sen benim sevdama layık değilsin.
Naxer xirab
Sen benim aşkıma layık değilsin. Ne ararım seni ne de sorarım. Ne ararım seni ne de sorarım. Budur sana en son en son kararım.
La zora zarın kediye yılmur rünüm fup.
Senin aşkına layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Ye var bu ye pepuk dihine lele ane
Söyle.
Ane lele ane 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 peşya dermeda.
lele ane lele ane ane peşya dermeda. Ye var bu ye pepuk dihine lele ane lele ane ane peşya dermeda. Remgoma İstanbul'e lele ane ane çima verdire lele ane ane
Ane ane İstanbul düre.
megri ane
Riyal düre, çayır çimane.
Remgoma İstanbul'e çima verdire Leone ane megri ane. Karşı konağın direği, söndü gözümün bebeği. Ah derdo derdo, ölümün derdo.
Derdo derdo derdo.
Mezarımı derin edin, dayanmaz
Bu takaz nakşık mı?
ana yüreği. Derdo derdo, ölümün derdo, derdo derdo, havar derdo derdo. Ah mezarımı derin eden, sular serpin serin eden, dayanmaz ana yüreği, derdo derdo, mımın derdo, derdo derdo, havar derdo, derdo.
Benim
Aşağıdan gelir kervan, güller açmış elvan elvan, ah derdo derdo, mımın derdo. Mezarımı derin eden, dayanmaz ana yüreği, derdo derdo, mımın derdo, derdo derdo, hava derdo derdo.
Hey.